Hepinize merhabalar arkadaşlar, ben Çağdaş. Bugün Brawl Stars'ın yepyeni mükemmel bir videosuyla sizlerleyiz. Videoya geçmeden önce hemen aşağıdan like atıp bir de abone olursanız sevinirim diyorum ve videomuza geçiyoruz. Evet arkadaşlar, bu videoda yeni karakter, yeni gizemli karakterimiz Lily'yi satın aldım. Oyunu ücretsiz bir şekilde geldi şu an Brawl Pass yolundan. Ben bunu satın aldım ama şu an satın alma videolarım ekrana girmiştir zaten. Şu an görüyorsunuz, Chester'a yine az kredi kaldı. Hep Chester alamıyorum. Chester alacağım, hep karakter geliyor, alamıyorum. Bu arada ben biraz maç yaptım ama hiç seviyesini yükseltmedim. Güzel bir karakter bence. Şöyle bakın, etrafı bir şeyler atıyor falan. Ateş böceği dolaşıyor. Bu arada Cordelius'la aynı team'den. Aynı takımdan Cordelius'la. Onu da söyleyeyim. Hemen şimdi onu yükselteceğiz seviyelerini. Dediğim gibi evet, şu an ekranda büyük ihtimalle aldığım video çıkmıştır ve onu görmüşsünüzdür. Orada ben direkt hemen değiştire basıp Chester'daki kredilerimi gidip Lily'ye verdim bütün kredilerimi. Chester açılırsa bilmiyorum açılır mı ama onun yine yeni karakteri gelecekmiş. Yeni efsanevi Draco. Onu alamam direkt tabii ki de tekte. Şu an 2800 kredi falan oluyor bu sezon bitince benim. Yani 1000 kredim daha kalıyor yine ama belki efsanevi karakteri almayabilirim. Sandıklardan şeylerden düşürebiliriz. Onu da söyleyeyim. Hemen şimdi karakterimi hızlıcısından yükseltiyorum. Hemen şöyle seviyesini yükseltiyorum. Hemen şöyle bir seviye yaptım bu arada, karakter çok güzel. Bakın atış efektleri falan bence çok güzel. Hemen şöyle yükseltiyorum. Hemen böyle bir 7 seviye falan yapayım. Şöyle 4 5 olmuş. 6 olsun. 7 yapayım hemen şöyle. Bir de bu çok güzel bir aksesuar, kayboluşu alıyorum. Kayboluşunu aldım bu arada. Çünkü altınım şu an çok fazla. Şu an görüyorsunuz 56.000 altınım var. Bayağı fazla ondan aldım. Şöyle göstereyim. Kayboluş aksesuarını anlatayım size bir tık. Yani Cordelius'un ultisi gibi düşün. Cordelius'un ultisine benziyor biraz onun gibi ama bu video tabii ki de deneyeceğim, göstereceğim. Bu arada markete ücretsiz 6 tane canavar yumurtası gelmiş. Onları açacağım. 30 tanesini açtığım bir video çekecektim ama 30 sayısı az diye çekmedim. Şöyle hemen markette hepiniz gidip hemen alabilirsiniz. 6 tane ücretsiz yumurta veriyor. Hemen onlara gidip marketten açın. Kulüp canavar yumurtanıza biraz destekte bulunun ve yükselsin o canavar yumurtası. Ödülünde dediğim gibi baya güzel bir ödülü var, onu da söyleyeyim. Şöyle bir ender çıktı ilkinden. İlkinden bir mutasyon geliyor. Evet, mutasyon geliyor şu an. Hemen bakıyoruz mutasyondan ne gelecek acaba? Evet, Mandy'nin gelmiş, ışını iki nesneye daha fırlatır diyor. Hemen şöyle biraz hemen sağ sol. Ender çıktı. Biraz farklı bir şey çıksın. Süper Ender. Süper Ender çıktı. Hiç bana bundan şey çıkmadı. Destans falan. Destans çıkmış olabilir de hiç gizemli çıktı mı hatırlamıyorum yani. Şu an aklıma gelmedi. Rafs geldi. Raf'ın geldi. Güzel bu arada. Mutasyon birikmesi güzel. Çünkü ben mutasyonları biriktirip bir videoda dediğim gibi bunların hepsini gösterecektim. Evet, Shelly'nin geldi. Shelly de iki kere ateşlenmiş. Şöyle bir sağ yapalım, bir sol, böyle aşağı yukarı. Süper Ender oldu, güzel. Hadi bir tane de Süper Ender de açıldı ve bitti herhalde büyük ihtimalle. Evet, bitmiş bu arada bütün iyi canavar yumurtalarımız hemen. Canavar yumurtalarımız bitti. Çıkan bayağı bir şey çıktı. 3 tane şey çıkmış. Güzeldir ama yani tabii ki de az. Neyse arkadaşlar, bu oyunlar önemli değil. Gördüğünüz dediğim gibi hemen LİLY ile maçlarımıza devam ediyoruz. Hemen LİLY ile birkaç maç oynayalım. Göstereyim size bir gadget'ını, aksesuarını ve yıldız gücünü falan göstereyim. Güzel bir karakter bence. Yani mermisi tek olduğu için biraz geç doluyor. Onda mermisi geç doluyor. Bir tık ondan sıkıntısı var ama onun dışında güzel bir karakter. 7 seviyede yaptık. Ben 1 seviyeyken oynadım bu arada. Video bekledim yükseltmeyi. Ben bendeyken çok az vuruyordu. Şöyle 1900 falan vuruyor. Şöyle yakın mesafe, şu mesafeden vurabiliyor. Güzel bir karakter. Şöyle hemen kayboluşunu bastım. Şu an mesela kimse beni göremiyor. Tara büyük ihtimalle şurada.
Tara beni görmedi mi mesela hızlı şekilde alabildim. Şu an ultim de doldu. Mesela ultimde şu arada şu çember var. Çemberi görüyorsunuzdur. O çemberin içindeki biri varsa hemen benim ultim doluyor ve alan da vuruyor bu arada. Bakın şu alan vuruyor. Güzel bir alan vuruyor ama şey olarak alan vuruyor mu ona bakacağım bir dakika. Şöyle yapsam mesela yine alan vuruyor. Alansal vuruyor, evet. El Primo gibi bir vuruş var ama biraz yavaş vuruyor tabii ki de. Şu an 9 yük olduk bu arada, 6 kişi kalmış. Hemen şuradan hızlı hızlı yüklerimizi kasılalım. Nerede olabilirler acaba? Çünkü bir ultiyi de göstermek istiyorum. Ulti direkt attığınız kişi ışınlanıyor. Şöyle göstereceğim hemen. Şimdi mesela şurada bir eş var, bir dakika. Şimdi bu hareket falan etmiştir. Şimdi burada ya, bir dakika. Vurmasın. Şimdi ben bunu attım. Hemen arkasına ışınlanıyorum. Bir de önüne direkt dibine de değil. Arkasına ışınlanıyorsunuz. Mesela o size doğru vuruyor. Buradan vuruyor vuruyor. Siz hemen o arkasına gidip vurduğunuz için daha hızlı hasar alıyorsunuz. Güzel bir şey bu arada. Mesela kayboluşu bastım. Şu an kimse beni göremiyor. 3 saniye kadar falan sürüyor bu arada. Ama güzel yani. Bir yerden sizi kurtarmak için kurtarır mı kurtarır yani. Bence güzel bir şey. Bu arada Melodi'yi de almıştım, hatırlarsınız. Melodi çok bunun kadar iyi miydi dersek yani bu bir tık daha iyi sanki. Çünkü şey hemen ulti mesela doldu, hemen attım mesela onun attığı ultiden de kaçtım. Mesela Dynamike'ın attığı ultiden de kaçtım. Hemen bir de savaş topuyla deneyelim bu karakteri. Şöyle çok güzel bir kazanma şeyi de varmış. Bakalım hemen kazanma. Ondan sonra aynı. Hemen. Ya bu arada bir tane canavar yumurtası varmış. Hemen canavar yumurtasını açalım. Ender geldi. Evet, Ender'den 100 altın geldi. Sıkıntı yok. 57.000 altınımız olmuş zaten. Bu arada şampiyon varmış. Aa, bir de şu gelmiş. Adı nedir? Canavar yumurtasının kolisi gibi bir şey işte. 6 tane biriktirebiliyorsunuz. Onu yapıyoruz. Bu arada ben onların hepsini biriktireceğim. Onlarla birlikte hem şu kulüp şeyini kazanmaya çalışacağız. Hem de ücretsiz, hem kulüpteki elmasları kazanacağız hem de ücretsiz bir şekilde kostüm alacağız. Onu da söyleyeyim. Hemen bir tane de savaş topu maçı yapalım. Hemen savaş topu maçıyla geliyorum. Evet, dediğim gibi arkadaşlar devam ediyoruz. Karşıda da bir LİLY var. Hemen bu arada Dog da aynı yerde bunların ekibinden. Şu an bu arada vursanız da arkadaşlar ne yapıyorsunuz? Bizim arkadaşlar bir tık bot gibi, anlamadım. Karşı taraf normalde bot gelir, bize bot geldi. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. İlk golümüz hızlısından yedik yani. Maç başladı bir anda. Bir anda izledik mesela. Şimdi şöyle yaparsam kimse almadıysa topu çok iyi. Oo oo oo, ne oluyor burada? Bir dakika, burada bayağı bir kişi var. Bayağı kişi var. Keşke atabilseydim. Bir dakika. Şöyle bir şey. Tamam. Çok güzel. Çok güzel bir şekilde attık. Orada kayboluşu bastım. Kimse göremedi. Güzel bir şekilde. Bu arada aynı aleme gidiyorlar herhalde Cordelius'la. Cordelius'la da demin aynı anda ulti bastı benimle. Mesela birini alırsa Cordelius, onu denemek istiyorum. Aynı tarafa gidiyorlar herhalde. Hop şöyle bir yapayım. Ha bu arada iyileştim ha. Ben Dog'dan dolayı iyileştim. Ben dedim neden iyileşiyorum acaba? Şöyle bir trick shot gelir mi? Trick shot gelmedi. Aa, vuramadım. Arkadaşlar bu arada vuramadım. Orada biraz işte böyle çok rakibinizle dalga geçmeyeceksiniz arkadaşlar. Onu da söyleyeyim, rakibinizle dalga geçmeyin. Hemen şöyle bu arada kaybetme animasyonunu da görmek istiyorum. Aslında kaybetsek güzel olur ama kaybetmek de istemiyorum. Hop şöyle attım. 1 2 güzel, bana at hemen gideyim. Hop bu buradaysa gidiyorum ben. Aa tamam, onu aldı. Oo bunu aldı, bir dakika, bizim arkadaş aldı. Bir dakika. Biraz uzaklaşacağım. Şöyle şunu bastım. Şurada olduğunu düşünüyorum. Şu tarafta olduklarını düşünüyorum.
Evet, şunu bastım. Evet, onu da aldım. Çok iyi. Hop, şöyle şunu attım. Aa, bizim arkadaşlar yok, hiç kimse ileride yokmuş. Evet, bana pas verirse belki ileri gidebilirim biraz. Evet, şu an kurtuldum o aradan. Şu an hemen hızlısından gidiyorum, hızlısından gidiyorum. Şu, hayır be. Tüh. Orada tam benim topum aldı aynı anda. Şöyle bir dakika. Oo, bir dakika, bir dakika oradan. Bunlarda hangi karakterler var ya? Karakterlerini hiç anlayamadım. Tamam, bunu da öldürdük. Aa, bu bir daha doğdu. Bir dakika, şöyle yapacağım. Şöyle yapacağım. Ne oluyor? Ne oluyor? Bir dakika. Ya arkadaşım yardım etsene ya. Yardım etmedi bizim arkadaş. Ondan dolayı kaybettik bu arada. Yardım etseydik kaybetmeyecektik. Bizim arkadaşlar bot ama çok zor oldu kaybetmemiz. Yani kötü ama kaybetme animasyonunu görecektik. Ve ben bir tık hızlı geçtim kaybetme animasyonunu. Tam göremedik bu arada. Hemen bir dostluk maçı açayım. Hızlısından kaybedelim. O kaybetme animasyonunu tam görelim. Tam kaybetme animasyonunu görelim arkadaşlar. Ondan dolayı hemen şöyle ne açayım, hızlı bitecek maç. Savaş topu hızlı biter bu arada. Savaş topu hızlı biter, hemen hızlısından savaş topunu da kaybediyoruz ve geliyorum. Evet arkadaşlar, kaybetme animasyonunu şu an şekilde gördünüz büyük ihtimalle. Orayı görmüşsünüz. Şöyle hemen yapıyorum. Çıkış yapıyorum. Dostluk maçında hemen hızlısına kaybettik. Gördüğünüz gibi çok güzel bir karakter bence. Lily karakteri güzel bir karakter. Sizin de kredileriniz varsa 1900 krediniz kadar. Bunu hemen ücretsiz bir şekilde alabilirsiniz. 6 tane de canavar yumurtası açtık. O da çok güzel oldu. Dediğim gibi onu gidip marketten hemen ya hemen şu
Dediğim gibi Star yolundan arkadaşlar hemen alabilirsiniz. Bu arada bir tane Mega Kumbara açılışım vardı. Onu da şu araya koymak istedim. Hemen onu Star yolundan hemen LİLY karakterini ücretsiz bir şekilde, mükemmel bir şekilde hemen alabilirsiniz. Siz de LİLY karakteriyle oynayabilirsiniz. Gizemli karakter, güzel bir karakter. Ben olsam alırdım. Ben aldım zaten arkadaşlar. Güzel bir karakter bence de, gidip alın. Gidip ücretsiz yumurtalarınızı da almayı unutmayın. Herkes ücretsiz 6 tane yumurta veriyor. Onları da unutmayın.
Diyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.